XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda dünyayı ele geçireceğiz ya. Evet XO ailesi, bugün oynayacağımız oyun çok farklı. Tek bir ülke olarak başlayıp bütün dünyayı ele geçirmeye çalışacağız. Tabii ki bunu yapmak için inanılmaz mükemmel bir zeka gerekiyor XO ailesi. Ve bakın o zeka bende var ya. Önce XO ailesi ülkemizi seçiyoruz. Hangi ülke olarak oyuna başlayacağız ve hangi ülke olarak dünyayı ele geçirmeye çalışacağız? Tabii ki XO ailesi biz Türk'üz. O yüzden Türkiye'yi seçiyoruz buradan böyle. Aha, sıra geldi ülkemizin rengini seçmeye. Böyle mavi mi olsun, pembe mi olsun, yoksa daha farklı bir pembe mi, yoksa mor mu, yoksa böyle...
Bu ne lan böyle pembe var ya.
Tabii XO ailesi kırmızı olacak. Bakalım kırmızı var mı? Sarı var. Bu ne böyle? Mor mu? Ne lan bu? Yeşil. Yeşil tamam. Aha. Bulduk XO ailesi. İşte kırmızı. Oyuna başla diyorum bakalım. Hop. Aha. Bakalım bütün dünyayı XO ailesi yok edebilecek miyiz? Dünyadaki en mükemmel ülke olacak mıyız? Uçak uçuyor. Şunu düşürelim şöyle XO ailesi. Hop. Kaç para gelecek? İyi bak. on artı on üç lira geldi. Bakın XO ailesi, şu an sahip olduğumuz tek şey Türkiye. Yani dünyadaki en güzel ülke. Şu anda XO ailesi ülkemiz her saniye bir lira üretiyor. Bakın görüyor musunuz? Üste paramız da artıyor. Şimdi ülkemize asker almak için para lazım. Gördüğünüz gibi bir asker almak sıfır buçuk lira. Ama tabii ki olay sadece asker XO ailesi. Böyle farklı farklı tanklar almak, bir sürü şey almak ve bunların hepsi pahalı. O yüzden önce üretimimizi arttırmamız lazım daha çok para kazanmak için. Hemen şöyle üretimimize geldik. Bakın mesela gömlek fabrikası varmış. Şöyle XO ailesi basıyoruz gömlek fabrikasına. Ülkemiz gömlek üretiyor şu an. Birazcık da böyle altyapı mesela, bilmiyorum bu neyse artık. Artık üretimimiz üç oldu gördüğünüz gibi. Her saniye üç lira üretiyoruz XO ailesi. Teknolojimizi geliştirelim şöyle. Türkiye'nin teknolojisi gelişsin. Oo. Vergiyi de artıralım. Ülkemizin geliri artsın. Hadi bakalım. Şu anda XO ailesi gördüğünüz gibi her saniye beş lira kazanıyor ülkemiz ve paramız manyak şekilde artıyor. Etrafımızdaki ülkeleri şu anda XO ailesi bakın gördüğünüz gibi bilmiyoruz ne olduklarını. O yüzden onlara böyle bir keşifçi yollamamız lazım. Bakın diyor ki ülke keşfetmedi mesela. Keşif gezisi gönderiyoruz şu an oraya. Boeing diye bulduk mesela. Bulgaristan'mış burası, tamam. Şu altta mesela Kıbrıs var XO ailesi. Kıbrıs'ı keşfedelim şöyle. Hop, tamam, Kıbrıs'ı keşfettik. Bakın mesela şu anda ülkemizin askeri gücü sıfır. Ordu gücü sıfır diyor gördüğünüz gibi. Aynı zamanda uçak gücümüz de sıfır ve deniz gücümüz de sıfır. Önce XO ailesi ordumuzun gücünü bir arttıralım şöyle mesela. Ülkemize asker alıyorum. Maksimum asker al diyorum şöyle. yüz liramız gitti. iki yüz askerimiz oldu. Ordumuzun gücü şu anda on gördüğünüz gibi XO ailesi. Artık yarım yıldız gücümüz var. Cephane al diyorum bir de komple. Onu da aldık. Gördüğünüz gibi artık ülkemizin gücü bir yıldız oldu. Şimdi XO ailesi şöyle Kıbrıs'a bir yakınlaşalım bakalım. Kıbrıs alabilir miyiz acaba şu anda? Kıbrıs'ın askeri bakın ordusu beşmiş XO ailesi. Bir de sömürge ordusu var. Sömürge ordusu da daha önce bu ülkeye başka bir ülke saldırmış. Onların da ordusu var. Yani toplam olarak güçleri XO ailesi on. Bakın beş, beş, on. Başka bir güçleri yok zaten. Denizde güçleri yok, havada güçleri yok. Bence şu an Kıbrıs'ı alabiliriz. O yüzden saldır diyorum bakalım. Askerlerimiz hemen gidiyor oraya. Hop, hadi bakayım. Saldırıyoruz. Bırırt bırırt.
Türkiye'nin gücünü hissedin lan.
Hop, XO gördüğünüz gibi savaş şu an kazandık. Mükemmel. Artık Kıbrıs'ta Türkiye'ye ait oldu. Hemen böyle Kıbrıs'taki üretimi artık kontrol edebiliriz. Buradan mesela petrolü artırıyor XO ailesi. Kıbrıs sürekli petrol üretecek artık buradan bize beleş. Her saniye bir altın getiriyor. Artık Türkiye olarak her saniye altı lira kazanıyoruz. Mükemmel. Şöyle bir bakalım mesela şuraya XO ailesi. Suriye. Oo, Suriye güçlü bakın XO ailesi. iki yıldız gücü var. Askeri gücü çok yüksekmiş. Suriye'yi saldıramayız. Lübnan'ı keşfettik. Burayı keşfedelim. İsrail. Ben buralara XO ailesi yollayacağım şöyle keşifçiler. Bakalım. Oha, Mısır falan çok güçlü XO ailesi. Şunlara bakın ya. Tunus.
Aha XO Ailesi, bakın Tunus çok güçsüz gözüküyor. Tunus'a saldırabiliriz şimdi. Askerlerimizin sayısı bayağı azaldı. O yüzden hemen birazcık askerimizi artıralım tekrar savaştayken. Azalmış askerimiz. Şu deniz kuvvetlerimizi birazcık artıracağım XO Ailesi. Güzel. Birazcık da hava kuvvetleri basalım. Güzel. Şu an yarım yıldız hava kuvvetimiz var. Yarım yıldız deniz var. Tam bir yıldız normal ordumuz var. Şu sağ tarafı keşfedelim bakalım. Aha XO Ailesi, bakın Gürcistan güzel duruyor. Bakalım hemen Gürcistan'a. Hop. Ordusunun gücü beşmiş. Sömürgesi de Rusya zaten. İkisi de beş. Tamam, bunu yok ederiz. Bay bay Gürcistan. Türkiye'nin gücünü hisset lan. Hadi bakayım. Hop. Bak mesela şu an gidiyoruz ordumuzla. Tırırt tırırt saldırın oğlum, vurun bak. Bum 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 manyak vuruyoruz ve geberdiler. Artık Gürcistan Express bizim oldu. Hemen üretimi artırıyoruz. Bakın Express'e araba fabrikası varmış burada. Her saniye bir altın geliyor. Mükemmel. Burada Express'te Ermenistan var. Oraya da bakalım bir nasılmış gücü. beş beş. Tamam, bu da dandik. Hemen şöyle askerimizi bastım birazcık. Saldıralım bakalım. Bay bay Ermenistan. Hemen gemiyle gidiyoruz oraya. Oo, Türkiye bütün dünyaya geçecek. Express bütün dünya artık Türkiye olacak. Ermenistan'da bakır madenleri varmış. Hemen orayı da aldık XO Ailesi. Artık her saniye sekiz lira üretiyoruz. Ülkemizin üretimi şu an çok güzel. Şimdi XO Ailesi geldik şu Tunus'a. Tunus'a gidelim böyle. Zaten buranın askeri gücü gene beş beş dandik.
Saldıralım bakalım.
Kolayca yenecekmiş. <gasps> XO Ailesi ülkemizin askeri şu an çok az. Ana lan kaybedeceğiz. Aa yendik lan, vallahi yendik. <laughs> Vallahi ordumuzun dandik gücüyle bile yendik XO Ailesi şu anda. Tam asker basmamıştık. Buradaki üretimi de bastık. XO Ailesi gömlek üretiyormuş. Artık her saniye dokuz lira üretiyoruz. Hemen şöyle askerlerimizin sayısını artıralım. Mükemmel. Şu İtalya Express mesela şu an keşfedeceğim. Acaba gücü kaçmış görelim şöyle bir. Hop. Oha XO Ailesi İtalya'ya bakın. Hava kuvvetleri beş, deniz kuvvetleri beş yıldız, normal ordusu beş yıldız, hepsi beş yıldız. Çok güçlü yani. O yüzden İtalya şu an yok eder bizi. Asla saldıramayız oraya. Ben XO Ailesi Amerika'yı merak ediyorum. Bakalım Amerika'nın gücü de beş mi her şeyi? Çünkü en yüksek güç o mesela. Şöyle geldik Amerika'ya. Hadi bakayım Amerika'yı keşfediyoruz. Keşifçilerimizi yolladık. Şu an geliyor. Açtık. Of. XO Ailesi Amerika'ya bakın. Hem dev gibi ülke hem de full beş yıldız hava kuvvetleri, deniz kuvvetleri, ordusu. Ama sen bekle bizi Amerika. Yakında seksen iki Amerika olacak XO Ailesi. Evet, seksen bir ilimiz var ya. Evet, seksen ikinci ilimiz Amerika olacak. Komple ülke olarak onu bizim şehrimiz yapacağız. Tunus'u da aldığımıza göre XO Ailesi şu üretimimiz daha çok artırır. Mesela XO Ailesi Afrika'da çok güçsüz ülkeler var. O ülkelere saldırabiliriz. Mesela neymiş bu?
Eritrea mı ne lan? Bu nasıl bir ülke?
Mesela hiç bakmayacağım. Direkt saldıracağım. Çünkü yenmek çok kolay olduğu için hemen saldırıp yok edelim. Afrika'daki bu tarz ülkeler alabiliriz. Mükemmel. Eritrea'yı da aldık. Çinko mayınları XO Ailesi. Evet, bunu da üretiyoruz artık. Her saniye on lira üretiyoruz. Hemen ordumuza asker bastım tekrar. Şu Djibouti XO Ailesi saldırıyorum. Djibouti midir nedir? Onu da minicik ülke zaten. Şehrimiz kadar bir şey. Yok edelim hemen. Askerimiz geldi hop. Hadi bakayım. Vurun oğlum. Yok edin.
Yaşasın ırkımız.
Ve XO Ailesi Djibouti burada kahve çekirdekleri üretiyor. Evet güzel, tam bir Afrika üretimi. Bir tane şu an XO Ailesi e-posta geldi, bak ne diyor. Casuslarımız aşağıdaki bilgilere sahiptir. Tunus. Buradaki XO Ailesi isyancılar şu anda ülkeyi geri almaya çalışacakmış. O yüzden bu ülkedeki savunmayı artırmamız lazım. Hemen şöyle XO Ailesi gidelim Tunus'un yanına Bakalım. Kimse saldıramaz lan bizim bölgemize. Bakın işte Tunus'taki asilerin gücü şu anda altı. O yüzden buradaki askerlerimizin gücünü, yerel ordunun gücünü artırıyorum. yüz lira verip on yaptım gücünü. Tamam, bu yeterli olur şu an. Aha işte Eritre'ye saldıracaklarmış şimdi. Oğlum saldırmayın lan. İşte XO Ailesi çok böyle fazla bölgemiz olunca çok isyan çıkıyor yani. Çok kontrolü daha zor. O yüzden Eritre'ye de şu an askeri güç bastım. Bize XO Ailesi şöyle devasa ülkeleri yenmek için mesela Almanya, İtalya veya Amerika gibi çok sağlam bir nükleer lazım. Bakalım mesela üstte bir tane nükleer tuşumuz var. Şu an basıyorum ona, ne diyor? Nükleer I C B M başlatmak için dört tane daha ülkeyi sömürge yapmamız lazımmış. Yani dört ülke daha XO Ailesi almamız lazım. Onları kendi ülkemize katmamız lazım. Hemen şöyle Afrika'dan mesela dört tane küçük ülke alırız bence. Ruanda, Burundi. Tamam, bu ikisini alırız. Hatta XO Ailesi bir yandan alsın bizim askerlerimiz Ruanda'yı. Saldırın lan Ruanda'ya. Bir de bak Malawi var. Açıyoruz buraları. Mozambik güçlüymüş. Bakın işte Türkiye ne kadar büyük görüyor musunuz? Dev gibi. Ruanda'yı şu an yok ediyoruz ve evet güzel yok ettik. Ruanda da artık bizim oldu. Kahve çekirdeği üretiyor. Her saniye on iki liramız oluyor artık. Hemen şöyle Burundi'yi de yok edelim. Vurun oğlum Burundi'ye. Bu ne lan böyle minicik ülkeler var burada XO Ailesi. Çok minikler. Swaziland diye XO Ailesi ufak bir ülke var. Bir de yanında Lesotho mu öyle bir yer var. Onları alacağız şimdi. Onları da Türkiye'ye katarsak eğer artık nükleer atabiliriz. Ve nükleeri istediğimiz ülkeye XO Ailesi atacağız. Biz nükleer attığımız anda o ülkenin işi bitti yani. Şöyle çok sağlam bir ülkeye nükleer atarız. O zaman vallahi o ülkeye geçeriz. Mesela ne diyor XO Ailesi? Swaziland'da çiftlik varmış. Tamam bastık. Her saniye on üç lira artık üretiyoruz. Hemen şöyle ordumuzun gücünü artıralım bakalım. Lesotho. Oha XO Ailesi saldırıyoruz Lesotho'ya, tamam. Saldırın bakayım. Lesotho'yu da tokatlayın hemen. Los Lesotho. Toho Toho. Ordumuz geldi. Vurun oğlum işte bu. Yaşasın ordumuz. Çok ekstra. Lesotho'yu da aldık. Burada ben çiftlik basıyoruz. Artık her saniye on dört lira ekstra üretiyoruz gördüğünüz gibi. Artık nükleer gücümüz var. İstediğimiz ülkeye atabiliriz nükleeri ve direkt içinden geçeriz yani. Hemen şu uçağı düşürelim şöyle. Uçak düşünce bakın manyak para gidiyor. yüz otuz lira geldi gördünüz mü? Nükleer ekstra şu an basıyorum mesela. Bakın ne diyor? Nükleer saldırı hedef ülkenin askerine toplam yüz elli puan hasar veriyormuş. Yani XO Ailesi mesela örnek vereceğim şu anda. Amerika'ya eğer atarsak nükleer ne olur? Çok güçlü gördüğünüz gibi. Bakın ordusunun gücü doksan dokuz, deniz gücü doksan dokuz, hava kuvvetleri doksan dokuz. Yani toplam üç yüz gücü var. Bunların hepsi XO Ailesi yarıya kadar düşürür yani. Direktman yüz elli. Manyak bir güç yani. Ama XO Ailesi mesela daha dandik bir ülkeye atarsak, hani örnek veriyorum mesela şöyle XO Ailesi Romanya'ya açalım. Bakın Romanya gördüğünüz gibi. Romanya mesela şu anda atarsak direktman anında ülkeyi yok ederiz. Direkt bizim olur yani. Tek füzeyle yok ederiz. Şu anda XO Ailesi ben çok büyük bir kuş oynamak istiyorum. Dünyadaki en güçlü ülkeyi almak istiyorum. Yani Amerika'yı. Amerika Türk topraklarını kaçacak XO Ailesi. Evet. Amerika'yı alırsak tüm dünyayı alırız zaten. Ne demişler XO Ailesi? Bir hapishaneye gittiğinde her zaman en büyük adamı döv demişler. Çünkü onu döversen bütün hapishanenin kral olduğunu anlar demişler. O yüzden XO Ailesi eğer dünya bir hapishane ise bu dünyadaki en büyük adam Amerika. O yüzden XO Ailesi onu eğer düşürürsek ve onu eğer Türkiye'ye katarsak bu durumda Türkiye dünyadaki en büyük ülke olmuş olur. Hemen XO Ailesi nükleerimizi Amerika'ya atacağım. Ama nükleer atsak bile Amerika'ya acaba inebiliriz XO Ailesi, şu an bilmiyorum. Çünkü çok güçlü ülkesinin gücü. Şöyle bakacağım mesela abi. Askerimizi şu an basıyorum. En azından XO Ailesi askerimizin gücünü şöyle bir elli puan yapabilmemiz lazım. Yoksa alamayız. Piyade silahları bastık. Bunu da otuz oldu gücümüz. Zırhlı araçlar bastım XO Ailesi kırk oldu. Yani XO Ailesi mümkün ama sadece ordumuzun gücünü yaparız. Deniz, deniz ordumuz olmaz. Çok sıkıntı yani. Lan Tunus'ta XO Ailesi gene isyan çıkıyor oğlum. Bırakın artık şu Tunus Tunus'u lan yeter ya. Hemen Tunus'taki askerlerin gücünü XO Ailesi arttırdık.
Tamam. Aa, Swaziland'da XO Swaziland'a saldıracaklar lan, tamam. Hemen Swaziland'ı koruyalım. Nerede Swaziland? Tamam, burada. Ben XO nükleeri Amerika'ya atmak istiyorum ama şimdi Amerika'ya o nükleeri atacağımız zaman hala askeri gücümüz yetmeyecek. O yüzden daha fazla ülke lazım bize şu an. Şöyle hemen keşfediyorum bu minik Afrika ülkelerini. Tamam, güzel. Şu an bayağı bir keşfettik. Birkaç ülkeyi daha XO alalım. Daha çok gücümüz artsın. Hemen mesela şurada Ekvatoral Gine mesela. Bunu alalım. Güzel. Türkiye'ye katalım bunları. Para kazancımız XO her saniye bir yirmi lira yapmak istiyorum. Ülkemizin gücünü çok arttırır bu. Şu an bakın geldik buraya. Bye bye Ekvatoral Gine. Yok ediyoruz. Güzel, aldık XO, harika. Üretimi arttırıyoruz burada. Çok iyi. Saldıralım Gabon'a da. Kongo Cumhuriyeti'ne de saldıralım. Bu neymiş? Tamam, çok iyi. Kongo'ya da saldıralım. Saldır. Hiç geri çekilmeyelim hemen. Hazır XO gelmişken ikisini bir arada alalım işte. Güzel. Üretimleri artıyoruz. Mesela petrol XO üretiyormuş burası. Çok güzel. Gabon'u da aldık. Artık her saniye XO on yedi lira geliyor. Şimdi XO aklına güzel bir şey geldi mesela. Evet, bizim kardeş ülkemiz Azerbaycan. Bakın Azerbaycan XO Türk topraklarına katsak mı? Çünkü zaten aslında Azerbaycan Türk yani. Biz kardeş ülkeyiz. Onlara XO şu anda dostça bir şekilde kendi ülkemizde XO birleştirmek istiyorum. Bakın Azerbaycan XO sömürge yapmıyoruz. Azerbaycan'ı dost bir şekilde kendi ülkemizde XO birleştiriyoruz. Evet, şu askeri gücümüzü XO arttıralım çünkü Azerbaycan bir Türk ülkesi olduğu için çok güçlü. Bakalım mesela güç XO ordusu yirmi bir, sömürge ordusu da Rusya'ymış XO. Bakın şu an Rusya XO Azerbaycan'ı sömürüyormuş. O yüzden Azerbaycan'ı şu an kurtarmamız gerekiyor XO. Kendi ülkemize katalım. İki Türk kardeş ülke olarak çok mutlu XO yaşayalım. Evet, o yüzden askeri gücümüzü çok arttırmalıyız. Hemen şöyle zırhlı araçlarımızı aldık. Savaş araçları da aldık. Vallahi XO şu an çok güçlü olduk. Güzel. elli gücümüz var. Azerbaycan XO şu anda Rusya'nın sömürgesinden kurtarabiliriz ve Türkiye'ye katabiliriz. Hemen alalım bakalım kardeş ülkemizi. Ordumuzu XO yolladık bakın. Büyük Türkiye ordumuz gidiyor ve Azerbaycan'ı kendi ordumuza şu anda katacağız. Uf, büyük bir savaş oluyor orada. Gidin lan buradan Ruslar. Biz kardeş ülkeyiz, bırakın. Alıyoruz XO bakalım, hop ve aldık. İşte bu. Savaş XO yendik ve artık Azerbaycan'da zaten kardeş ülkemiz Türkiye ile beraber artık birlikte yaşıyor. Orada bayağı üretim var XO. Bakın aynı anda iki üretim var. Çok güzel. Burada XO tek seferde iki lira kazanabiliyoruz. Bir mail geldi, ne oluyor? Tamam, ticaret falan XO. Ticaret yapmak XO gerek yok. Vallahi biz ticaretsiz yok ediyoruz şu an. on numara güçlüyüz. Şöyle bir tane daha XO ülke alalım. Ondan sonra ben XO birazcık para bekleyeceğim. Hemen saldıralım şu Sierra Leone mi ne? Minik Afrika ülkeleri XO. Bunları alırsak Amerika'yı yenmek için bize XO tahminimce en azından bir yirmi otuz bin lira lazım. Üstüne nükleer silah lazım. O şekilde Amerika'yı alırız ve dünyadaki en güçlü ülkenin biz olduğunu herkes görür. Ha, Tunus. Lan saldırmayın artık Tunus'a, yeter lan. Bu ne XO, her zaman Tunus'a saldırıyorlar ya. Şu Gine Bissau XO, buna saldıralım. Hadi bakayım, güzel. Tamam XO. Bundan sonra ben birazcık para bekleyeceğim ve sonrasında XO Amerika'ya nükleer silahla saldıracağız. Amerika'yı almaya çalışacağız. Bakalım nükleerle beraber gücümüz acaba yetecek mi? Hindistan cevizi çiftliği vermiş burada XO, sonuna bastık. Artık her saniye yirmi bir lira geliyor. Mükemmel. Ve şimdi XO sıra para beklemekte.
Bir saat sonra.
Evet XO şu an tam yirmi iki bin liramız oldu ve artık
Amerika'yı yok etmeye hazırız.
Bakın XO Ailesi, şu anda gördüğünüz gibi ülkemizin askeri gücü bir yıldız, hava kuvvetlerimiz yarım yıldız, deniz kuvvetlerimiz bir buçuk yıldız ve Amerika'nın ise şu anda XO Ailesi bakın. Deniz kuvvetleri beş yıldız, ordusu beş yıldız, hava kuvvetleri beş yıldız. Yani XO Ailesi Amerika'yı yenmek çok zor ama bir nükleerle Amerika'nın içinden geçebiliriz. Nükleer tuşuna XO Ailesi basıyorum ve nükleer I C B M araştırmasına XO Ailesi başlatıyorum şu anda. Kod almak için tıklayın diyor. Tıkladım bakalım. Bu kodu unutma, altı yüz yirmi bir. Tamam, unutmayacağım, hadi bakalım. Kodu girin XO Ailesi, altı yüz yirmi bir yazdım buraya. Devam et diyorum. Ve şimdi XO Ailesi hedef olan ülkeyi seçiyoruz. Tabii ki de hedefimiz Amerika. Seçtik Amerika'yı ve bye bye Amerika. Bu devasa kırmızı buton XO Ailesi bastığım anda Amerika devasa bir nükleer füzeyle karşı karşıya kalacak. Hadi bakın, bastım şu an XO Ailesi. Ne oluyor? Of. Amerikan askeri üstümüzden şu an XO Ailesi bakın füze çıkıyor bir tane, görüyor musunuz? Of. Füze gidiyor Amerika'ya doğru. Amerika XO Ailesi şu anda nükleer füze atıyoruz. Woohoo! Füzenin yarısı koptu XO Ailesi. Kalan parçası devam ediyor. Püf diye ne olacak şimdi? Hop, Amerika'ya boom. Uf, XO Ailesi dev bir patlama. Ve şu anda bu devasa nükleer patlama XO Ailesi bakın Amerika'nın tüm gücünü düşürecek bakalım. Hop of. XO Ailesi'ne bakın. Amerika'nın şu an bütün güçleri yarıya kadar düştü, gördünüz mü? Hepsi şu an iki buçuk yıldıza düştü. Ordusu kırk dokuz, donanması kırk dokuz, hava kuvvetleri kırk dokuz ve şimdi XO Ailesi geldik Türkiye'ye. Kendi ülkemizin gücünü hemen artırıyoruz. Ordumuzun gücünü şöyle XO Ailesi artırıyorum. Asker, cephane, piyade silahları, zırhlı araçlar, savaş araçları hepsini aldık. Azıcık da ağır silah alayım şöyle XO Ailesi birazcık. Gücümüzü elli bir yapıyorum. Şimdi deniz kuvvetlerimizin de gücünü artırıyorum. Şöyle elli bir yapalım bakalım. Bu da elli bir oldu. Hava kuvvetlerimizin de gücünü XO Ailesi şu an artırıyorum. Hop güzel. Hatta XO Ailesi şu an bayağı artırabiliriz. Oğlum altmış olsun lan, hadi bakayım. Bunun da XO Ailesi altmış yaptım. Bunu da XO Ailesi altmış yapıyorum. Mükemmel. Şu anda ordumuz aşırı derecede güçlü bakın. üç yıldızlık ordumuz var. üç yıldızlık hava kuvvetlerimiz var. üç yıldızlık deniz kuvvetlerimiz var. Artık Amerika'yı almaya XO Ailesi hazırız. Amerika'nın gücünü şu an görüyorsunuz. Hepsi kırk dokuz. Bizim ülkemiz ise şu an gördüğünüz gibi XO Ailesi elli sekiz, altmış, altmış. Saldırıyoruz bakalım. Eğer XO Ailesi Amerika'yı alırsak zaten dünyadaki tüm ülkeleri alabiliriz demek. Saldırıyoruz bakalım. Hop, ülkemiz şu an geliyor. Yaşasın Türkiye. Hadi bakalım. Of, XO Ailesi bakın uçaklarımız geldi şu anda. Saldırıyor. Of, XO Ailesi onların askerlerin boyutları bile daha büyük lan bizim askerlerimizden. Şuna bakın XO Ailesi, Amerika'nın boyutu çok büyük. Ama XO Ailesi şu an saldırıyoruz. Hava kuvvetlerimiz havada savaşıyor. Deniz kuvvetlerimiz denizde savaşıyor. Ve ordumuz karada savaşıyor. Bakalım XO Ailesi Amerika'yı Türkiye'ye katacak mıyız? seksen iki Amerika olacak mı? Ve of, XO Ailesi savaş kazandık şu anda. Ve artık gördüğünüz gibi seksen iki XO Ailesi Amerika. Evet, seksen ikinci şehrimiz artık Amerika oldu. <laughs> Koskoca ülke XO Ailesi bir şehrimiz yaptık. Hemen bakalım üretimden neymiş XO Ailesi. Of, şu üretime bakın XO Ailesi, bir sürü üretim var. Hayvan yetiştiriyoruz, ilaç yetiştiriciliği var, araba fabrikası var, ağır makine fabrikası var, petrol fabrikası var ve XO Ailesi artık her saniye yirmi altı oldu üretimimiz. Amerika'yı da kendi ordumuza kattık şöyle. Yerel ordusunu azıcık güçlendirmek XO Ailesi, kimse yanlışlıkla almasın Amerika'yı, yani şu anda zor aldık çünkü Amerika'yı. Gördüğünüz gibi XO Ailesi artık Amerika Türkiye'ye ait. Evet, kırmızı oldu.
Artık Amerika Türkiye'ye ait bakın. Afrika'da bir sürü ülke Türkiye'ye ait gördüğünüz gibi. Türkiye zaten Türkiye'ye ait. Azerbaycan XO Ailesi kurtardık Rusya'nın elinden. O da artık Türk kardeşliğinin bir parçası. Ve XO ailesi mükemmel şekilde dünyadaki en güçlü ülkeyi bile aldık. Ben gerçekten çok keyif aldım. Eğer XO ailesi isterseniz bütün dünyayı ele geçiririz. Zaten şu anda Amerika'yı bile ele geçirdik yani. Siz yorumlara yazın XO ailesi. Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.